Yazık köpek.
Merhabalar, Ev Okulu Derneği Ev Rehberi Psikolog Meltem Gülek. Bugün sizlerle Rapid Cups oyununu inceleyeceğiz. Oyunun kullanım yaş aralığı üç yaş ve üzeri. Geliştirdiği alanlar ise el-göz koordinasyonu, eleştirel düşünme, dikkat, konsantrasyon, eşleştirme gibi birçok alanlara destek sağlıyor. Oyunun kutusunu açtığınızda karşınıza bu tip yapıştırmalar ve kartlar çıkacaktır. Daha sonrasında da bu tip materyallerimiz mevcut kutunun içinde. Yapıştırmaları kutuların üstüne yapıştırdığınızda oyunu kolaylıkla oynayabilirsiniz. Daha sonrasında bir tane kart çekiyorsunuz. Kartta çıkan şekle göre kutuları yerleştiriyorsunuz. Bu ayrıca hız oyunudur da. En fazla karta sahip olan kişi oyunu kazanıyor. Kartı inceledikten sonra önce siyah olanı koyuyoruz. Daha sonra kırmızı, sonrasında mavi, sonrasında yeşil ve sarı. Kullanım şeklini size göre değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, üst üste dizebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.